Trabzon halkına açıklanan asgari ücret ve emekli maaşı oranlarını sorduk. iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret yüzde otuz oranında zamlandı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yeterli mi?
Asgari ücret yüzde otuz zamlandı, yani yirmi iki bin lira oldu. Şöyle diyeyim abi, yirmi iki bin lira. Ben şu anda kirada oturuyorum. on beş bin lira kira veriyorum. Kalıyor bana altı bin lira. Kışta maksimum doğalgaz param iki bin liradan aşağıya gelmiyor. E, kalıyor bana. İki çocuk okutuyorum. İki çocuk okutuyorum. E, geri kalanını da bunlar düşünsün. Yani yirmi iki bin lira çok az bir. Ee, enflasyona baktığın zaman yüzde kırk oranında şey var, yüzde otuz veriyorsun asgari ücreti. yüzde kırkın üstünde vermen gerekiyor ki bu insanlar da bir şey yesinler. Ben dengelenmiş olsun.
Peki sizce Trabzon şartlarında ne kadar olmalıydı asgari ücret en az?
En az otuz, otuzun üstünde olması lazımdı. En azından otuzun üstünde olması lazımdı. Ben şu anda maksimum yirmi, on beş lira kira veriyorum. on beş lira kira vereceğim. Bu ayın sonundan sonra büyük ihtimal artım yapılacak. on beş lira. E kalıyor bana altı bin lira. Ben iki bin liraya kirası şey veriyorum. Maksimum doğalgaz parası, evimin ihtiyacı, çocuklarımın ihtiyacı, cebimde bir lira para kalmıyor. Ve şu anda da işsizim yani, şu anda çalışmıyorum. Nasıl yapacağız? Bunun için bir önlem, yüz, işçiyi, işvereni ezdirmeyeceğiz diyorlar. E, ezdirmiyorsun da arkadaşım. yüzde otuz veriyorsun, ver yüzde elli. Ne fark ediyor? Her şeyden kısıtlıyorsun, her şeye zam yapıyorsun. Hadi yılbaşını geçtik. beş kilo şeker, iki buçuk kilo şeker yüz liranın üstüne çıkıyor. Zeytinyağı, tereyağı fırladı gitti. E, ben nasıl yiyeceğim, ne yiyeceğim, taşları mı yalayacağız biz? E, yüzde kırk, yüzde otuz diyorsun. E, tamam yüzde otuz güzel. yüzde otuz da düşünüyor musun acaba? on beş lira kira veren ne yapacak yirmi iki bin lirayla beraber? Yani bu, bunun için bir çare bulsular mı, bulmuşlar ben ne diyeyim abi, biz insanoğluyuz. Önümüze ne koyuyorlarsa onu yiyoruz. Ben iki tane çocuk okutuyorum. yirmi iki bin lirayla ben iki çocuk nasıl okutacağım? on beş lira kira veriyorum. Bu yani, olan bu.
Emekli maaşlarına iki bin yirmi beş için yüzde on beşlik zam yapıldı. Bu zam sizce yeterli midir?
Bizce yeterli midir? Bizce yeterli değildir. Neden yeterli değildir? yüzde on beş ne yapar? Ee, şu anki e, asgari ücret yaklaşık on dört bin lira mı? Evet, on beş bin lira maaş verecek. Bence yeterli değil. En az beklentimiz yüzde yirmi beş, yüzde otuzdu. Enflasyonun altına bir e, rakam yetersiz buluyoruz. İnşallah bize yılın ilk altı ayı mı acaba? Ee, ne der? Yılın ilk, ilk altı ayıysa ikinci altı ayda bir yüzde on beş verirse yüzde otuz yapar. Yine yetersiz. Enflasyon kaç? yüzde kırk beş. Açıklanan enflasyon yüzde kırk beş. En az yüzde elli vermesi gerekiyordu ki kurtarsın. Ee, kendileri kaybediyor. Yapacak bir şey yok. Emekli kendini geri çekiyor. Yani sonuçta zaten desteklemiyorduk. Bu saatten sonra hiç desteklemeyeceğiz.
iki bin yirmi beş yılı için emekliye yüzde on beşlik bir zam oranı açıklandı. Sizce bu zam yeterli mi?
Çok yazık. Çok yazık. Yeterli değil, çok yazık. Resmen bizden kafa yapıyorlar. Resmen bizden dalga geçiyorlar. Ben size şunu söyleyeyim ya. Ülkede benim seçtiğim milletvekili, milletvekili iki yüz milyar maaş alacak. Ben bense on beş milyar lira alamayacağım ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? He, nerede yaşıyoruz?
Ne kadar efendim maaşınız?
Şu an ne? on iki buçuk şu an. Daha netleşmedi olay. Yani yazık ya vallahi billahi ya. Yazık. Bir de şunu söyleyeyim. Sen yüzde altmış beş kira zammı yapmışsın. Yüzde altmış beş. Ya nasıl bir insansın sen ya? Ya kim yönetiyor seni ya? Yüzde altmış ile altmış beşten bir saniye. Yüzde altmış beşle beraber hiç sesini çıkarmıyorsun kira zammına. Lan millet kiracı. E, o adama iki buçuk milyar lira para vermiyorsun. İki buçuk milyar lira para vermiyorsun. on milyar bugün on altı buçuk milyar lira oluyor. Gelecek sene. Yani demek istediğim konu şu. Yazık ya, vallahi yazık. Yani insanlar insanlarla resmen dalga geçiyor.
iki bin yirmi beş yılında asgari ücret yüzde otuz zamla yirmi iki bin yüz dört lira oldu. Sizce yeterli mi?
Tabii ki yetersiz. Her zaman olduğu gibi yetersiz. Açlık sınırının hani belli bir seviyesi var. Onun bile altında. Belirleyenlere hayret ediyorum gerçekten.
Peki Trabzon şartlarını göz önünde bulundurduğumuzda ne kadar olması gerekiyordu sizce?
En az otuz beş bin olması gerekiyor. En az. Çünkü on bin zaten kira. E benim liseye giden bir oğlum var. Günlük en az yüz elli vermem gerekiyor ki o da yarı aç geliyor eve zaten. Çok çok yetersiz. Bunun faturası var, işte ulaşımı var, her şey masraf. Yani şey zam olmasa sorun olmayacak belki de. Yeterli olabilir ama asgari ücretin artı ertesi gün bütün marketlerin raflarındaki fiyatlar değişti.
iki bin yirmi beş yılında emekli maaş zam oranı yüzde on beş olarak açıklandı. Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Emekli ölmüş diyelim biz yani. Ölmüş insana ne söylenir? Allah rahmet eylesin. on beş, yüzde on beş bir e, zam kabul edilecek bir rakam mı şimdiki pozisyonda? Allah ıslah eylesin. Başka ne diyelim biz?
Emekli maaşı iki bin yirmi beş için yüzde on beşlik bir zam aldı. Sizce yeterli midir bu zam?
Yeterli değil. Bence yüzde otuz olması lazımdı. otuz beş, otuz beş lira alması lazımdı. Çok az yani verdi. Ben öyle umuyordum. Vatandaşlar da öyle söylüyordu. Çok az oldu yani.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya Açılan Pencere.